Merhaba Brawl Stars severler veya sevmeyenler veya sadece oynayanlar. Bugün sizlerle Hasan'la birlikte büyük kutu ve mega kutu açacağız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ee, şans oranımız bence bayağı bir düşük.
Şimdi şans oranımızı gösterelim arkadaşlar.
Bir bakalım.
Evet arkadaşlar, bayağı
Benim kanalımda var. Neyse. Bayağı düşük, sıfır altı.
yüz altı ama efsanevi çıkabilir mi?
Efsanevi çıkar mı çıkmaz mı?
Evet arkadaşlar, bir aksesuar çıkarsa bile bir açacağız.
Tabii ki de çıkmaz. Aksesuar çıkarsa bile helal. İlk Reşit'e çellenge vereceğim. Ee, Reşit savaş topunda Mortis'le beş düşman yok edemezsen, beş e, düşman yok edersen mega kutusu açacaksın.
Bıyık kutuyu. Hmm. Hmm. Tamam.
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 beş düşman çok az ama Reşit
Yok edemezsem Hasan mega kutu açacak.
Evet ben açacağım mega kutuyu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar yapalım.
beş düşman kesin kesin yok eder de yani bilmiyorum. Ben yok ederim.
Oo arkadaşlar, bunlar birinci düşman yok.
Birinci düşman yok edildi. İkinci düşman da yok edildi.
Evet arkadaşlar, ikinci düşman yok edildi.
Evet ilk gol de atıldı. İki düşman yok edildi daha sadece.
Evet, şu anda üç. üç olmalı.
Evet üç oldu.
üç oldu.
üç oldu.
Hasan.
üç oldu daha.
üç oldu daha. Evet.
üç olmadan, beş olmadan maçı bitirsinler helal.
Abi ooo. Arkadaşlar gol atıyormuşuz gibi geliyor. Hasan.
Arkadaşlar bence beş öldürür ama ya. Aha duvara takıldı.
<laughs> Arkadaşlar duvara takıldım.
Brawl Stars'taki en mallık. Ay öldüren öldürdü. dört düşman oldu.
Hasan birazcık arttır.
Hadi.
altı olsun, altı altı.
Ben altı diyecektim başta. Sonra dedim Reşit eziktir. beş vereyim.
Şu anda dördüm.
Reşit dört. Reşit sen yedi veriyorum.
Tamam, yedi olsun.
Aa bir dakika arkadaşlar beş tane yok edemedim. dört tane yok etti.
Evet maalesef arkadaşlar.
O yüzden mega kutu, büyük kutuyu sen açıyorsun.
Büyük kutuyu ilk ben açıyorum. Büyük kutu.
Mega kutuyu ben açıyorum.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra bir gameplay atarız.
Güveniyorum.
Aç.
Hadi be.
Bismillah. <gasps> Aa çıkıyor arkadaşlar.
Dur Hasan, dur bir saniye, dur yavaş.
Dur, aynı anda açacağız arkadaşlar. Sen de tıkla.
Hasan.
Bismillah.
Aga be.
Arkadaşlar ya.
Neyse, Dynamike'ınki çıktı.
Neyse bir tane aksesuar çıksa bile iyidir diyecektim.
Hasan aç.
Hiçbir şey çıkmaz, hiçbir şey.
Ah altı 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 çıktı.
Aa altı. Biz neden ne kadar şanslıyız ya.
altı çıktı. Arkadaşlar geliyor bak.
Arkadaşlar efsanevi.
Karakter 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 Hasan.
Reşit bakmıyor maalesef. Ve aksesuar ızgara büftek çıktı arkadaşlar. İki tane aksesuar verdi. Bence çok iyi yani. Şimdi de Mortis'le ben gameplay yapacağım arkadaşlar.
Dur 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 arkadaşlar. Durun bir saniye.
Durun dur. Arkadaşlar Reşit ee, hiç sevinmedi. Reşit karakter bekliyordu maalesef. Ya ama full ağır sikletler verdi ya. Ne yapabilirim ki ben? Hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey. Ağır siklet verdi hepsini.
Yani yenersek ne olsun bilmiyorum. Yani ben daha önceden atmalarını beklerdim golü. Adamlar bildiğin dalga geçti ya. Bence ee, maalesef hiçbir şey yapamazdım. Neyse arkadaşlar.
Bir şey daha göstereyim. <laughs> Ondan.
Reşit bir şey daha gösterecekmiş. Arkadaşlar şansımız
Bu videoyu beğenene inşallah Leon çıkıyor. Evet arkadaşlar.
yirmi beş rütbe Leon.
Evet arkadaşlar, bu videoya like atana bu Leon çıksın.
Leon çıktı.
Sonra görüşürüz, bay bay.
Vah.